Arkadaşlar merhaba, herkese rastgele. Balıklarımızı aldık. Balıklarımız mırmır. Arkadaşlar denizin içindeyiz. Kerem arkadaşlar var. Çok küçük mırmırlar vardı arkadaşlar. Bunların hepsini suya iade ettik. Büyükleri aldık. Birazdan kıyıya çıktığımız zaman balıkları sereriz, bakarız arkadaşlar. Herkese rastgele.
Ay.
Evet arkadaşlar. Balıklarımızı açıyoruz şu anda. Suya düşürmeyiz inşallah. Arkadaşlar hepsi yirmi beş santim üstü. Bir tane yuttuğu için aldık. Evet arkadaşlar, avımız bu kadar. iki saatlik bir av arkadaşlar bunlar. Sabah suyuna geldik. yirmi teke. Denizin içine girdik dize kadar. Balıkları oradan aldık. Herkese rastgele arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayalım. Kanalımıza destek verelim. Rastgele dostlar. otuz santim.